Merhabalar, bu videomuzun konusu gruplarda mutate komutu kullanımı ve gruplarda filtrelemeler. Her zaman olduğu gibi komut kütüphanesini kullandığımız Tidyverse paketinin kullanımı açalım ve Flight veri setinin bulunduğu N Y C Flight on üç paketini de yine kullanıma açalım. Bunun için Library komutunu kullanıyorduk. Run'a bastık. Run'a bastık. Ya da her ikisini tarayıp aynı anda Run'a basabiliriz. Ee, burada gruplandırılmış veride mutate ve filtreleme komutlarının nasıl kullanıldığına bakacağız. Burada ilk önce daha önce kullanmış olduğumuz Flight S M L veri setini kullanacağımızdan o veri setini tekrar oluşturalım. Bunu daha önce üç G dersinde kullanmıştık. Burada yedi tane Flight veri setini kullanıp year, month, day iki nokta üst üste year'dan day'e kadar olan tüm değişkenler anlamı taşıyordu. Ends with sonu delay ile biten tüm değişkenler ve distance airtime değişkenleri olmak üzere. E, burada üç, burada iki, burada da iki var. Neydi bu? E, dip delay, e, bir de arrival delay şeklinde iki tane değişkenimiz, yani kalkıştaki ve varıştaki rötar değişkenleri. Dolayısıyla toplamda yedi değişkenimiz var. Şimdi bu verimizi ilk önce günlük olarak gruplandıralım. Daha sonra da en yüksek rotara sahip ilk dokuz uçuşu filtreleyelim ve en kötü adı ile saklayalım. Yani çok e, en kötü e, uçuşlar bunlar. Çünkü çok uzun süre yolcu beklediği için uçuşlarda en kötü adını verdik. Burada Flight S M L veri setini kullanarak günlük olarak group by komutuyla günlük olarak gruplandırdık veri setini. Daha sonra da varıştaki varıştaki rötarı yüksekten düşüğe doğru sırala. Şu isken komutu yüksekten düşüğe kadar sırala. Tamamını değil, sadece ilk dokuz sıradakini, on rank neydi? Sıralama komutumuzu ilk dokuz tanesini filtrele. Run'a bastık. En kötü veri setimizi açtığımızda, üzerine tıkladığımızda veri setimiz, en kötü veri setini burada açılmakta. Ve neyi görebiliriz? iki bin on üçün ocağının birine ait dokuz tane değer, ikinci gününe ait dokuz tane değer ve e, En kötü ocağın birindeki en kötü kalkıştaki rötar ve varıştaki rötar bilgilerini ne yapabiliriz? Görebiliriz. En sekiz yüz elli üç dakika neye göre filtrelemiştik? E, varıştaki rötar, yani şu değişkene göre filtrelendi. E, sekiz yüz elli bir dakika en kötü e, rötarımız. Örneğin e, popüler olarak seyahat edilen yerleri filtrelemek istiyoruz. Bunun için de popülerlik kriteri, kriteri olarak e, uçuş sayısının üç yüz altmış beşten fazla olması gerekiyor. Başka bir kriter belirlenebilir mi? Belirlenebilir. Fakat e, her güne bir uçuş şeklinde düşünürsek, en az bir uçuş gerçekleştiriliyorsa e, o istikamete popüler olduğu kabul edilmiş. Ve burada yeni oluşturulan veri setine popüler des ismi verilmekte. Flights veri setini kullanarak da istikamet, e, gidilen istikamete göre gruplandır. Daha sonra da e, üç yüz altmış beşten fazla olan uçuşları e, say e, ve filtrele komutu yapılıyor. Ve popüler dest adı altında saklandı. Yani artık e, veri setimiz üç yüz otuz altı bin yedi yüz yetmiş altı gözlemden değil de üç yüz otuz iki bin beş yüz yetmiş yedi gözlemden, yani senede üç yüz altmış beş uçuştan az e, uçuş gerçekleştirilen yerler e, örnekleminde dahil değil. Popüler deste bastığımızda örneklemimizi görüntüleyebiliriz. Fakat e, bu görüntülemede gördüğünüz üzere neyi göremiyoruz? E, popüler e, istikametleri, gidilen istikametleri göremiyoruz. Onun için demin yaptığımız gibi üzerine tıkladığımızda örneğin e, I A H popüler bir e, gidiş noktası, uçuş yeri. M Miami olsa gerek. Miami popüler bir uçuş yeri. Dolayısıyla e, örneklemin tamamını görmek istediğimizde bir isim altında sakladığımızda ne yapabiliriz? Üzerine tıkladığımızda tamamını görebiliriz.
Ee, ya da ilgilendiğimiz kadar kısmını görüntüleyebiliriz. Yani e, örneğin bunun için hemen yukarıda oluşturduğumuz veri setini pozitif varış rötarına göre yeniden filtreledik. Ve akabinde mutate komutu ile prop delay adında gözlemin rötarına toplam rötar içindeki payını veren bir değişken oluşturduk. Sonra da select komutu ile değişkenlerin tamamını değil de bir kısmını seçtik ve görüntüledik. Burada ne diyor? Popüler e, des e, veri setini kullanaraktan pozitif varıştaki rötarın pozitif olduğu e, değişken e, pozitif olduğu gözlemleri filtrele. Daha sonra mutate komutu bizim değişken oluşturmamıza e, yarıyordu. Burada yukarıda bahsettiğimiz gibi e, varıştaki rötar bölü toplam rötara, toplam varıştaki rötara bölümü e, yani e, top, toplam rötar içindeki payını veriyordu ilgili uçuşun. Select komutuyla da e, örneklerin tamamını değil de ne kadarını seçiyoruz. Burada üç değişkenimiz var. Bir değişken burada, iki de burada olmak üzere dört, altı değişken. Yani örneklerin tamamı yerine sadece altı değişkenimiz. Year, month, day, destination, arrival delay ve prop delay şeklinde. Bu videomuz da burada sonlanmaktadır. İyi günler dilerim.